Vay, Fatih de burada. Bak B kadrodaki gibi C kadroda da iki defa aynı oyuncu aldı. İki maçın ödülünde. Şöyle bakıyoruz. Ve A kadro şu şekilde oluşmuş oldu. Evet. Şöyle hatta şey yapayım. Komple görmek isterseniz şöyle küçülteyim. 85 yapsam nasıl olur? Tamam, şu anda herkes herkesi görebiliyor olması lazım. Karşılaştırma yapmak isterseniz eğer. Kuzen ben yine C'deyim demiş. Evet kuzen şey ise Ahmet Tekin demiş. Bakalım Ahmet Tekin'e. Neredeydi? Ahmet Tekin şurada kuzen. Sen neymişsin? Ofansif orta saha. Şimdi burada ofansif orta sahaların şu puanlarına bakacağız. Sen 14.4. Kuzey 15.8 almış. Uğur da 16.7 almış. Evet, en kötü sen olduğun için C'ye gelmişsin yine. Kuzen A kadro ve B kadro kaleci aynı demiş. He, o şöyle oluyor. Demek ki bu ikisi aynı puan almış. Şimdi ona şöyle bir şey yapacağız. Evet, onu iyi yakaladın. Şimdi bak. Kalecilere bir bakalım ilk önce. Mesela hangileri aynı almış? 12.1, 12.1, 11.5. Tamam bak, Aybars en düşük aldığı için şeyde olacak. Direkt C kadroda. Şimdi anket açacağız. A kadroda hangisi olsun? Andre Miraç mı? Pikachu Eymen mi? Ankette kim seçilirse A kadroya o gelecek. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Şu an A kadronun kalecisi kim seçilirse şu an 7. maçı o kaleci oynayacak. Ve gelecek haftada da A kadroda o olacak. Bir pozisyonda daha vardı. Sonra da sol bek seçimi yapacağız. Orada da bakalım şöyle. Sol beklerimiz Emel 12.8. Yine A kadro ile B kadro aynı kalmış. Şurada da Bero 12.2 ile en düşüğü almış. O direkt C kadroda. Sol bek seçimine de Emel ve Samsunlu Kedi girecek ankete. Oradan kim seçilirse o şekilde A kadroda olacak. Gelecek hafta ve şu anki son maçta. Kuzen ben yokum ne oldu demiş. Nerede yoksun kuzen? Senin isim neydi? Abdüssamet miydi? Abdüssamet burada. Bakalım hangi kadroya girmişsin Abdüssamet? Şuradasın bak. B kadrodasın. Zaten B'deymişsin. Yine B'ye gelmişsin. Bak şeyi de anlatayım tekrar. Sağ kanatlar arasında kontrol yapılıyor. Mesela bak sağ kanatta sen kaç almışsın? 14.3.
Anıl 14.4 almış. Anıl seni geçmiş. Sonra Eymen de 14.1 almış. Bak bunlar bayağı yakınmış. Anıl yani 14.4 ile A kadroya gelmiş. Kontrol edelim. Bak Anıl burada A kadroda. Sen 14.3 ile B kadrodasın. Anıl mıydı? Ha, Eymen de 14.1 ile C kadroya gelmiş. Bak bunları Excel otomatik yapıyor hepsini. Tamam, burayı sonlandırdım. Burada Andre Miraç açık arayla seçildi. Şöyle yapacağım. Pikachu Eymen'i kopyaladım ve şuraya yapıştırdığım zaman şey gitti. Tamam. Zaten şu eşitlik sütununu o yüzden koymuştum. Hani aynı puan alan olursa direkt işaretlesin diye. Bak şu anda kadrolar farklı olduğu için gitti. Burada da iki tane Emel görünüyor. Orayı da şöyle hemen hızlıca bir anket açalım. Şuraya bakalım, 12 oy olmuş. Az önce de 13 oy falan gelmişti. Herhalde aşağı yukarı böyledir. Tamam, burayı da sonlandıralım. Şey yapalım. Samsunlu kediyi almıştım zaten. Onu da şuraya yapıştıralım. Ve kadroların son hali bu şekilde. Şimdi ne olacak demiş. Şimdi kuzen 6 maç tamamlandı ya. A kadro, B kadro, C kadro oluştu.
Thanks so much for answering our questions.
Şu an A kadroda kimler seçildiyse 7. maçı o kadroyla yapacağız. Şimdi Emel demiştik. Panter seçilmiş. Sağ stoper. Ha bak Joyuri varmış. Joyuri gitmiş. Yerine kim gelmiş? Kaan Özgören gelmiş. Şimdi Özgören, şurada. Özgören'i seçtik. Sonra Sumgayit de değişmiş. Evren Gölbaşı gelmiş. Evren'i de aldık. Sonra sol kanat KNG oyun sabit duruyor. Sonra Paşa gitmiş. Oraya da kim gelmiş? Bir saniye. Yanlış mı bakıyorum diye çözmeye çalışıyorum. Aynen Paşa gitmiş. Oraya Fatih gelmiş. Fatih, Fatih. Şurada Fatih, tamam. Sonra Silva'ya bakacağız. Ha, Silva duruyor, tamam. Sağ kanatta Eymen gitmiş, Anıl gelmiş. Anıl nerede? Anıl, Anıl, Anıl. O da burada. Niye gitmedi? Heh. Sonra Forvet'e Görkem gitmiş, Tahir gelmiş. Tahir'i de burada seçtik. Tamamdır. Tekrar kontrol edeyim. Miraç, Emel, Panter, Özgören, Gölbaşı, KNG Oyun, Fatih, Yağız Silva, Anıl, Uğur ve Tahir. Tamamdır. Aynen öyle kaydettik.
Şöyle bir daha gireyim bakayım. Kayıt olduğunu görelim tekrar. Aynen Tahir, Anıl. Tamamdır. Yeni A kadromuz Gıybetspor'a hayırlı olsun kuzenler. Şimdi şöyle yapalım. Şu şeyler düşüyor, keskinlikler. Maça kadar onları bir ayar çekelim. Çünkü şu an C kadroyla oynamıştık ama C kadrodan oynayanlar olduğu için bir tık düşük kalabilir keskinlikler. Tamam, yoğun da iyiymiş Fatih. Bunu da yoğun yapalım. Anıl ağıra çektiğimde bir tık düşüyor. Tamam, yüksek kalsın. Uğur'u da yoğun yaptık. Şuradan devam edelim. Fatih. He. Bu da dengeli de kalsın. O da yeni oynamış herhalde. Tamam. Emel'i de yaptık. Panter. Bunlar A kadro olduğu için şey yapmadı, düşmedi. Bu da ağırda kalsın. Gölbaşı. Bu da okey. Miraç da yoğun. Tamam. Rakip analizi analiz ettik hemen hızlıca. Şimdi şöyle bir bakalım. Antrenman planı yapmıştık ya. Şu an herkesin enerjisi falan full olması lazım. Aynen gördüğünüz gibi herkes full enerjide, bomba gibi maça hazır bir şekilde çıkıyoruz. Şimdi kuzenler şöyle de bir şey var. Bu maçtaki reytinglere yine göz atarız ama bunları nota eklemeyeceğiz. Excel'e eklemeyeceğiz. Bu maç tamamen şey böyle. En iyilerin, yani bu haftanın en iyilerinin seçildiği. Tam bir böyle şov maçı gibi, gösteri maçı gibi, haftanın kapanış maçı, eğlence maçı, o tarz bir şey. O yüzden şeye eklemiyoruz.
Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor.
Sadece ilk 6 maçın reytinglerini Excel'e ekleyeceğiz.
YTV'den ayrılmayın.
Haydi Gıybetspor demiş. Bakalım kazanabilecek miyiz son maçı?
Hakem
Abi Semedo iyi mi kötü mü? Semedo daha iyisi olabilir ya. Yeterli değil bence Fenerbahçe için. Kuzen benle ilgili konuşuyordun demişsin.
şimdi şutunu çekebilir.
Ne oldu lan?
Ve top ağlarda gol.
Yedik.
İlk golü erken buldular.
Oğlum füze gibi gitti lan top. Bir anda çete bakarken anlayamadım bile. Ya biz şu maçların erken dakikalarını çözemiyoruz beyler. Böyle olmaz. Bak son 3 maçtır erken dakikada çöküyor takım.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Zımba gibi vurmuş ya. Defans niye böyle ya bizim? Savunmada büyük problem var bizim ya. Daha da gelişir mi acaba? Kuzen defans zayıf demiş. Aynen defansta bir zayıflık var. Kuzen benle konuşuyordun dedin de şey yani ilk iki maçta sen gol yememiştin onu söyledim.
Durum 1-0 oldu ve santra yapılıyor.
Performansın iyiydi zaten şey A kadroya da seçildin hani oradan da belli. İyiydin yani. Ama bu maç yedin. <laughs> Siftah attılar sana da. Bugün yorumlarda birine yazmıştım. Staj yaptığım yerde patron demişti. Her şeyin bir ilki vardır diye. Senin de ilkin bu maçtaymış kuzen. İlk golünü yedin.
Ve rakibini çalımladı.
Ya defans kötü ya. Defans zayıf kalmış galiba.
Güray Vural.
Gerçi baktığın zaman ofansta da çok fazla iş yapamadık. Hani böyle çok fazla bir gol attığımız maç da yok.
Antalyaspor bu topu kaptırdı.
Şeylerde attık sadece. Hadi bakalım geliyor muyuz?
Havadan güzel bir top.
Haydi oğlum. Penaltı bu, penaltı.
Faul. Serbest vuruş tehlikeli olabilir.
Dışarıda mı ya? Oğlum içeride be. Ya yürü git ya. Ha şey sandım yani yuvarlağın etrafını çiziyormuş. Oğlum göz göre göre hakkımızı yediler lan. Yeter be bu hakemlerden çektiğimiz. Gerçek hayatta aynı, oyunda aynı. Bu ne be kardeşim? Hadi oğlum atalım şu golü ya. Şu pozisyon geçsin, chat'e bakacağım. Haydi oğlum, haydi oğlum. Pas verdi ya. Ya
Bu pası kesti ve topu kazandı.
pası verdiği noktaya bakar mısın?
Pasın nereye gideceğini sezdi ve araya girdi.
Gitti adama verdi. Heyecan yapıyoruz biz de burada.
Dragons pozisyon üretme çabasında.
Kim vurduğuna dikkat etmedim ya. Keşke baksaydık.
Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar.
Yayından sonra bakarız ona. Direkt kadro dışı bırakalım. <laughs>
Şimdi rakibin baskısı geliyor. Havadan koşu yoluna doğru.
Ben var mıyım kadroda? Şu an yoksun kuzen. Sen B kadroya düştün galiba Görkem.
Aradan iyi bir top.
Ama diğer maçlarda vardın.
Pas düşüncesi yerinde.
Şimdi 7. maçta dediğim gibi şey yaptık. Yeni kadrolar oluştu. Gelecek haftanın kadroları. Hadi.
Abdülkadir Ömür. Ve top ağlara gidiyor. Topu kusursuz aşırtıyor. Ve kaleciye cezayı kesiyor.
Gol. Yine gol. Çıkarırız sandım ama
Topu kalecinin üzerinden ne kadar güzel aşırdığına bakar mısınız?
orada çok çok güzel uzanmıştı kaleci.
Kaleci tam anlamıyla çaresiz.
Çıkarır mı dedim ama şey yapamadı. Pardon kaleci diyorum ya. Defansta kimse artık o. Ayağını uzatmıştı ama yetişemedi. Yine yedik iki tane ya. Neyse sağlık olsun. Kaleci nerede? Kaleci orada da. Kalecinin yapacağı bir şey var mıydı? Ondan emin değilim.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Ya bir de son saniye yemişiz ya. İşte bunu hiç sevmiyorum ya. Onu önceki yayında da konuşmuştuk zaten. Kaleci ve şeyleri, forveti şey yapalım.
Mücadelenin ikinci 45 dakikası başlıyor.
Biraz daha ekstra güçlü yapalım demiştik.
Antalyaspor ilk yarıda istediği oyunu oynayarak farkı açmış durumda.
Kaleci ve forveti 82 yaptım. Geri kalanlar 81 falan hani en yüksek geri kalanların. Hatta stoperlerin falan boyunu da yüksek yapmıştım hava toplarına karşı.
Kritik bir pas gönderiyor.
Ama hava topu golü yemedik hiç. Hep böyle buldukları boşluklardan yiyoruz yani. Üçü de yemeyelim ya.
Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Ben ne yapayım artık takımı taşıyorum demiş.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Evet Uğur fena oynamadı ya maçlarda, iyiydi. Asist falan da yaptın galiba sen kuzen değil mi? Görkem yayın bitince ben de yayın açacağım.
Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar.
Gel tamam mı? Sen ne yayını açacaksın kuzen? Şey mi? FC 26 mı?
Şimdi şutunu çekebilir.
Hadi oğlum atalım bir tane ya.
Ve kaleci bu topa engel oluyor.
Tahir kaçırdı. Yeni forvetimiz A kadronun yeni forveti Tahir. Yağız Silva geliyor. Fatih aldı.
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir.
Fatih kaptırdı.
Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda.
Ben C kadroya düştüm demiş Sumgayıt. Olabilir kuzen.
Ama şey değil ya, hangi kadroda da olsanız ilk 6 maçta her kadro ikişer maç yapacak.
Kavujinski. Kavujinski.
Sadece 7.
Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar.
maçı sadece yeni seçilen A kadro yapacak. Hani A kadroya seçilmenin de oradan bir artısı olsun diye düşündüm.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Van de Streek.
Geliyorlardı, yine geliyorlar. Heh, kaptık bari, Yağız orada.
İki takım da topun kontrolünü bir türlü sağlayamadı.
Yağız bizim şey ya, Torreira. Hem ileride hem geride.
Kontra atak için ideal bir fırsat.
Ya birisi atsın demiş. Atamıyoruz ki kuzen, baksana. Adamlar otobüs çekti resmen. Şuraya bak. 7-8 kişiyle savunma yapıyorlar.
Bu pasta tehlike yaratabilir.
İyi ki 2-0 öne geçtiler. Hadi oğlum.
Ve kalecinin topa müdahalesi başarılı.
Hadi ya. Harbi bu kaleci iyiymiş ha Adem.
Korner kararı geliyor.
Bunu mu alsak ne yapsak? Cumartesi yapabiliriz. Yine anket yapalım mı cumartesi için?
Kısa kullanmak istedi.
Ne yapıyorlar ya?
Ve top out'a çıkıyor.
Kim o? Oğlum paslaşarak korner kullandık. Direkt dışarı vurdu lan. Kuzen birazdan kapatıyor kuzenler.
Bünyamin Balcı topla buluştu.
Yayını kapatacağız birazdan. Ulan ne yapıyorsunuz demiş.
Abdülkadir Ömür.
2 tane yedik yine ya standart. Son 3 maçtır 2 gol yeme challenge.
Pres sonuç verdi. Şimdi büyük bir fırsat olabilir.
Seriyi bozmadık. Yemeyelim 3'ü de ha.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Son saniye yine 45'te de aynısı olmuştu. Son saniye demiştik.
Ve maç bitiyor.
Yemiştik. Bir gol daha yerse takım hem kalecinin hem defansın
Konuk takım sahadan mağlup ayrılıyor.
Açıkçası kaybetmemeleri gereken bir maçı kaybettiler.
lisanslarını yırtalım. Aynen öyle. Niye oynuyoruz yani?
Bu nedenle taraftarları da ciddi bir tepki gösterecektir.
O kadar para veriyorum size. Kuzen bu arada forma alacaktım. Şampiyonluk gitti, almıyorum. Şampiyonluk daha gitmedi kuzen ya. Trabzonspor'un
Bu maçtaki oyunuyla takımına önemli bir katkı verdi.
daha devre arası oldu. 17 maç daha var.
Bu maçta elinden geleni yaptı ve gayet iyi bir performans ortaya koydu.
Poirico. Abi ismimi okur musun? Bu şekilde mi? Okudum.
Takımın geneli de
Şöyle performansları göstereyim ama dediğim gibi şey yapmayacağız. Bunları Excel'e not etmeyeceğiz. İlk 6 maçlar sonunda şu reytingler oluştu. İlk maçlarda bunlar, ikinci maçlarda bunlar. Sonra burada her maçın sonunda en yüksek rating alan kişi ekstra 0.5 puan kazandı. İkinci maçlarda da aynı şekilde. Sonra şu turuncu alana geldiğimiz zaman burada mesela A kadronun ilk iki maçının şu sarı ve pembe alandaki ortalamaları buraya getirdi. Yani buradaki kazanılan bonuslar hesapta yok. Dediğim gibi sarı ve pembenin ortalamalarına göre A kadronun en iyisi burada şey seçilmiş mesela. Kim? Uğur seçilmiş. En iyi ortalama. Buradan da Uğur ekstra 1 puan kazandı. Aynı şekilde diğer kadrolarda da aynı. Diğer kadrolarda zaten Tahir iki maçta da maçın oyuncusu oldu. Fatih de öyle. O yüzden otomatik olarak ortalamada da en iyi oldu. Sonra bir de şey var. Şuradaki yayının kuzeninde de şu turuncu alanda ilk iki maçın ortalaması alanında en yüksek kim aldıysa onu seçiyor burada. Burada da bakın Tahir açık ara 8.5 ile bak burada Fatih 7.6 ortalama almış. Şeyde de Uğur 7.6 almış. Tahir 8.45 ile Yayının kuzeni olmuş. Yani tüm ilk 6 maçlardaki en iyi ortalama. O yüzden Tahir burada da ekstra 2 puan daha aldı. Yani yarım buradan, yarım buradan 1, 1 buradan 2, 2 de buradan 4 puan almış oldu Tahir. Yani o şekilde de şey oldu. Açık ara forvetler arasında en öne geçti. Sonrasında da dediğim gibi tüm mevkiler tek tek kendi arasında karşılaştırıldı. Yine mesela kolay olacak şekilde kaleciden örnek vereyim. Yeni gelenler varsa tüm kaleciler işte Andre Miraç, Pikachu ve Aybars kendi arasında şuradaki toplam puanları karşılaştırıldı. Bu toplam puanlarda en yüksek kimse o A kadroya geldi otomatik şekilde. Şimdi buraya baktığınız zaman Andre Miraç'la Pikachu eşit puan almış görünüyor. Bunları da anket yaptık kanalda. Sohbette anket yaptık. Ankette Miraç seçildi. O yüzden Miraç'ı yazdık. Aynı şekilde burada da Emel'le Samsunlu Kedi de eşit kalmıştı. Onları da anket yaptık. Ankette de Emel seçildi yine. Onu da o yüzden A kadroya yazdık. Geri kalanlar dediğim gibi işte sol bek sol beklerle, sağ bek sağ beklerle karşılaştırıldı ve buraya A kadro oluşturuldu. Sonra bir düşük olanlar B kadroya, en kötü performans verenler de C kadroya seçildi. Şimdi 7. maçımızda bu haftanın yani seçilen en iyi kadrosuyla A kadrosuyla bir maç yaptık ve şu anda yayını bitiriyoruz. Gelecek hafta kadrolarımız bu şekilde olacak. Yine herkes ilk 6 maçta her kadro ikişer maç oynayacak ve yine 7. maçı o haftanın en iyi kadrosu kim seçilirse onu seçeceğiz. O şekilde devam edeceğiz. Ya dediğim gibi oyuncu özelliklerini de ilk başta çok fazla yüksek yapmak istemedim. Çünkü sezonlar ilerledikçe şey olsun. Oyuncular da biraz gelişmeye meyilli kalsın. Hani belki bir iki sezon geçtikten sonra şey olabilir. Daha da iyi olabilir kadro. Yine dediğimiz gibi transfer yapmayacağız. Takıma transfer almayacağız veya takımdaki herhangi bir oyuncuyu satmayacağız. Hani şey olursa, bizim elimizde olmadan satılırsa o ayrı bir konu. Hani onu da geri almaya çalışırız tekrardan. Hatta kimi olmuştu? Birini yanlışlıkla kiralığa göndermişiz. Sonra geri çağırdık. Yani olabildiğince aynı kadrolarla devam etmeye çalışacağız. Beni oku demiş Uğur. Neredesin? Bir puanımız var. Ben frikik niye vurmadım? Pas attım. Onu bilmiyorum kuzen, niye öyle oldu? Frikik'i kullanan sen miydin? Keşke direkt kaleye vursaydı. Neden öyle yaptı bilmiyorum. Ben kontrol etmiyorum oyunu. Oyun tamamen simülasyon, aynen kendisi oynuyor. Şey yapmadım yani. Bir bilgim yok. Kuzen sen niye bu kadar iyisin demiş. Nasıl iyisin derken kuzen bana mı dedin onu da anlamadım da. Ne konuda iyiyim? Evet sana demiş. Yani bilmiyorum kuzen. Hani iyi miyim kötü müyüm? Eğer öyle düşündürebiliyorsam ne mutlu bana. Sevindim yani öyle düşünmenize. Teşekkür ederim tekrardan. Evet merhametli iyi kalpli demiş. Teşekkürler kuzen tekrardan öyle düşündüysen. Turan demiş ki kuzen beni de eklesene. Kuzen az önce de söyledim şey.
33 tane isim aldık zaten. Şu andaki format da oturdu bence. Ekstradan bir kadro daha oluşturmayacağız bu formata, bu profile diyeyim, profile. Eğer yeni bir profil oluşturursak, çok fazla istek olursa ki oluyor gibi de, hatta şey bile yapabiliriz. Ufaktan kadroları kurmaya da başlayabiliriz. Eğer 3 kadro oluşursa yine yeni bir profil oluşturup o yeni oluşturduğumuz 3 kadroyla orada da yeni bir seriye başlayabiliriz. Neden olmasın yani. Ama dediğim gibi şu anda buraya yeni eklemeler yapmayacağım. Evet kuzenler ve kendini kuzen hissedenler, bir yayının daha sonuna geldik. A kadromuz, B kadromuz, C kadromuz oluştu. Gelecek hafta görüşmek üzere. Muhtemelen cumartesi günü yeni bir yayın yaparız. Erken saatte olursa daha iyi olur benim için. Anket yaparım yine. Oradan şey yaparsınız. Hemen şu an yayından sonra başlatırım anketi. Hemen saat seçimlerinizi yaparsınız. Ona göre cumartesi yeni bir yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gıybetle kalın. Bay bay.
Gıybet marşı ile canlı yayın başlıyor. Gıybetspor şimdi kuzenleri bekliyor. Yok bizde ayrımcılık, bizde herkes kuzen. Sensiz eksiyiz eğer abone değilsen. Kuzenler ve kendini kuzen hissedenler her gün yeni video ile eğlenirler. Hakem düdük çaldı ve dev derbi başladı. Var hakemi çağırdı ve karar penaltı. Orta asist kafa, bu parodi oldu gol. Gündemi kaçırmamak için abone ol. Orta asist kafa, bu parodi oldu gol. Gündemi kaçırmamak için abone ol.